Amma şanssızım be. Yani diyorum ki biraz kredi açsanız abilerim. Oyunun da en tatlı yeri yani.
Tamam ama bu son.
Hadi hadi dağıt da oynayalım. Yoksa manyel mi atıyorsun?
Yok abi hiç yapar mıyım, ayıp ettin. Beni tanırsınız. Bu alemin raconunu iyi bilirim.
Gevezeliği bırak, dağıt şunları.
Tamam abiler, dağıtıyoruz, kızmayın. Dağıtıyoruz işte. Teşekkürler abicim.
Kaybettin koçum. Hiç şansın yokmuş bugün.
Yahyacığım diyorum ki biraz daha borç versen. Yani maksat muhabbet devam etsin. Şimdi kalk buradan eve git, para getir. Masanın sıcaklığı bozul.
Kes lan, parası olan oynar. Ne lan bu? Borç ver, borç ver. Daha nereye kadar?
Allah Allah, siz çağırmadınız mı? Çağırdınız geldik işte. Bak şimdi. Şimdi de borç vermiyorsunuz yani, olacak şey mi?
Bringst du das jetzt morgen, hast du ich verstehen.
Aa.
Siehe Sonne, ich bring sie um.
Aa, ne demek abi? Para yarın elinde. Senin gibi güzel bir abime hiç kelek yapar mıyım ben? Canım abim benim. Yani belki bu gece bile getiririm bakarsın. Ha? Canım abim. Müsaadenizi rica ediyorum. Sizlere iyi günler dilerim. Söyledi yok yok. Çekil bakayım bebek.
Ama Nuri Bey...
Aması maması yok lan, çekil kenara. Allah Allah. Burası benim ablamın dükkanı be.
Nuri Bey, Nur Hanım'ın kesin emri var.
Ha.
Kasiyerlere para vermemelerini emretti.
Sana ne oluyor lan? Sen kim oluyorsun? Burası bugüne bugün benim ablamın yeri, tamam mı? İstediğimi yaparım, istediğim kadar para alırım.
Bunları uydurmuyorum ki. Ablanızın kesin talimatları böyle. Bizim elimizden de hiçbir şey gelmez Nuri Bey.
Allah Allah. Yani benim ablam şimdi kardeşim geldiği zaman o...
Nuri, gel buraya.
Efendim abla! Ablam geldi. Geliyorum ablacığım.
Sen utanmıyor musun bu kadar müşterinin arasında kasiyeri sıkıştırmaya? Bu kadarı da fazla.
Hı.
Aa!
Ya ablacığım be, senin burada olduğunu bilmiyordum valla. Bilsem yapar mıydım be canım ablacığım, güzel ablacığım. Para lazım canım ablam.
Al.
Ne? Bu ne be? Dilenciye sadaka mı veriyorsun abla? Canım ablam, canım ablam. Vallahi parayı götürmezsem sonra sokaklarda leşimi bulacaksın benim.
Ne kadar lazım?
4000.
Bana bak Nuri. Bu son.
Hı?
İnan olsun son.
He.
Artık zırnık bile vermem.
Vereceksin değil mi şimdi? Ablacığım. Ah. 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 Canım ablam.